Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az malzeme ile sadece beş dakikada yapabileceğiniz çok pratik, harika bir mozaik pasta tarifi hazırlıyorum. Videomu sarmadan sonuna kadar izlerseniz tüm ayrıntılarını öğrenebilirsiniz. Hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Uygun derin bir kasenin içerisine ilk olarak bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. Toplam üç yüz mililitre. Ardından eritilmiş yüz elli gram tereyağını ekliyorum. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Son olarak beş yemek kaşığı kakaoyu ekleyip malzemeler homojen bir kıvama gelinceye kadar karıştırıyorum. Her tarifimde olduğu gibi tekrardan hatırlatmak istedim. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra üç paket sade pötibör bisküviyi iri bir şekilde kırarak hazırladığım karışımın üzerine ekliyorum. Bisküviler kakaoya bulanana kadar güzelce karıştırıyorum. Mozaik pastanızı ister kakaolu ister krem şantili dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben sık sık yapıp buzluğumda saklıyorum. Ani gelen bir misafirde ya da kahvenizin yanına canınız tatlı çektiğinde hemen bir dilim çıkarıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bisküvileri yeteri kadar karıştırdıktan sonra içerisine çok az miktarda iri çekilmiş fındık ve fıstık ekliyorum. Çocukluğumdan beri en çok sevdiğim tatlı mozaik pasta diyebilirim. İçerisine farklı malzemeler kullanıp içeriği daha da zenginleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece beş dakikada mozaik pastamı hazırladım. Şimdi tezgahın üzerine iki parça streç film kesip hazırlıyorum.
Mozaik pastamı dikkatlice streçin üzerine ekleyip kaşıkla düzeltiyorum. Daha sonra streç filmi bir uçtan diğer uca rulo şeklinde dikkatlice saralım. Sardıktan sonra iki taraftan yanlara doğru pastayı sıkıştırıyorum ki aralarında boşluk kalmadan düzgün bir şekilde kalıp alsın. Pastama tamamen silindir şeklini verdikten sonra iki ucundan bağlayıp donması için buzdolabına kaldırıyorum. iki saat boyunca orada dinlenmesini sağlayacağım. iki saatin ardından mozaik pastamı buzluktan çıkartarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Ama siz kendiniz için hazırlayıp hemen yemek istemiyorsanız iki saat buzlukta beklettikten sonra pastanızı buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Mozaik pastamı streç filmin içerisinden çıkartarak kalın bir şekilde dilimlere ayıralım. Daha sonra ister bu şekilde ister benim yaptığım gibi üzerini çikolataya batırıp afiyetle tüketebilirsiniz. Mozaik pastamın iç dokusunun güzelliğini görmenizi istediğim için sizlere yakın çekimden de çekmek istedim. Misafirlerinize ya da çocuklarınıza dışarıdan hazır ürünler almak yerine bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdi dilimlere ayırdığım pastamın üzerini benmari usulü eritmiş olduğum sütlü çikolataya batırıp ardından servis tabağına alıyorum. Sizler kendi damak zevkinize göre bitter ya da beyaz çikolata da kullanabilirsiniz.
Son olarak sunumda güzel olması için pastamın üzerine file badem serpiyorum. Bu tamamen isteğe bağlı. İlk başta da söylediğim gibi direkt sade bir şekilde de tüketebilirsiniz. Tercih tamamen sizlerin. Tek başına da oldukça lezzeti yerinde bir pasta oluyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Saygı çerçevesi içinde kıymetli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.